gün hep uyandık siperlere dayandık gün doğdu hep uyandık siperlere dayandık istiklalin uğruna dalkanlara da, boyandık istiklal Kıymetli dostlarım, sevgili dava arkadaşlarım. 4 Nisan günü Türkiye'nin gündemine 103 tane amiralin bildirisi düştü. Ve yine 28 Şubat'tan beri devam eden temcid pilavı ortaya konuldu. Yine laiklik tartışmaları bu sefer ordu ve donanma üzerinden birçok entrikalar gündeme geldi. Peki bu olayın perde arkası nedir? Ne zaman başladı? Arkadaşlar hikaye evvel Amerika'dan yayın yapan Fetöcü Moonstar isimli YouTube kanalında yine Fetöcü eski gazeteci Erhan Başyurt açıklamalar yaptı. Fetöcü Erhan Başyurt ne diyor o açıklamalarında? Diyor ki yüksek askeri şura evveli Türkiye'de gerilim yaşanıyor ve bu gerilim Mart ayının sonunda patlak verecek ve bu Mart ayının sonundan itibaren Türkiye'de kaos yaşanacak. Bu açıklamadan sonra 25 Mart günü Veryansın TV'de, Veryansın TV isimli YouTube kanalında Nihat Genç açıklamalar yapıyor. Aynı gün Varyansın TV'nin haber sitesine Adıyaman cemaatiyle iltisaklı olduğu iddia edilen bir amiralin resmi makam arabasıyla Adıyaman'daki çekilmiş görüntüleri ve cemaat evinde takkeli ve cübbeli görüntüleri servis ediliyor. Ve doğal olarak bütün Türkiye soruyor nedir bu rezalet? Takkeli ve cübbeli amiral olur mu? Hani biz cemaatlerinden mücadele edecektik? Hani biz cemaatlerin devlet içerisinde yapılanmasına son verecektik? Tartışmaları başlıyor. İki gün sonra 27 Mart günü yine FETÖ iltisaklı KRT'de, KRT'nin haber sitesinde Ahmet Zeki Üçok ve Müyesser Yıldız ile röportaj yayınlanıyor. Müyesser Yıldız bu röportajında diyor ki, bu fotoğraflar bana iki ay evvel geldi. Fakat konuyla ilgili diyor, haber yapmadım, yayın yapmadım diyor. Belli ki Müyesser Hanım bu işte bir provokasyon kokusu almış. Ahmet Zeki çok ise, Doğu Perinçya'nın sağ kolu Ahmet Zeki çok ise, aynı 15 Temmuz evveli ve 15 Temmuz söylem sonrası söylemlerini tekrarlıyor. Hatta hatırlarsanız Kuzat 2 iki yıl evvel dedi ki ordudan 55 bin subay tutuklandı halde ordunun %98'i alem FETÖ'cü diyerek orduya hedef gösterdi. Neredeyse bu Doğu Perinçek ve tayfası Türk ordusunun lav edilmesini, Ege'de Yunanlılara ve Fransızlara donanmamızın teslim olmasını, Suriye'de Beşer Esat'a teslim, Beşer Esat teslim olunmasını, Irak'ta teslim olunmasını talep edecek noktalardalar. Doğu Perinçey'in adamı olan Ahmet Zeki Çok hatırlarsanız bir zamanlar FETÖ'cüler ordu içinde ışık evleri kurarken Perinçey'in ve tayfası da daha İngiltere'ye bağlı olan bu tayfa da karargah evleri adı altında ordumuzda gizli teşkilatlar kurmaktan yakalanmış suçüstü olmuşlardı. Ne hikmetse bu karargah evleri soruşturması da kapatıldı. O Ahmet Zeki çok karetede bu fotoğraflar ve cübbeli amiral üzerinden olayı köpürtmek, olayı daha da ateşlemek için olayın üstüne benzin döken ifadelerden beyanatlar vermiş. 27'sinde bu KRT'deki Yayından sonra 28'inde bakıyoruz Dev Solcu Odak Dergisi'nde konu daha da köpürtülüyor. Dünün Marksist, Komünist, Türk kimliğine düşman militanları bunu Cumhuriyet'e karşı bir hareket olarak görüyorlar. Ne zaman Cumhuriyet'in bunlar savunucusu oldularsa olay daha da köpürtülüyor. Ve gelinen noktada 4 Nisan günü amiraller bildirisi yayınlanıyor. Bir bakıyoruz ki bildirinin baş aktörü kim? Emekli Orgeneral Alaaddin Sevim. E biz Alaaddin Sevim'i nereden tanıyoruz? Ergenekon soruşturmalarından tanıyoruz. Perinçe'ye çok yakın bir emekli amiral Ergenekon davası sürecinden biz Alaaddin Sevim'i tanıyoruz. Aynı Alaaddin Sevim İlker Başbuğ'un kovuşuna yerleştirilmişti Doğu Perinçen tarafından. İlker Baş bu paşaya güya hizmet edip ona yardımcı oluyordu. O dönem Ergenekon ve Balyoz davasının sanıklarına bir bildiri gündeme getirdiler. Doğu yanına Ahmet Tunca Özkan ikisi birlikte tezgahladı. Bu olayı bildiriyi tabi Ergenekon davasından benle birlikte yatan 19 tane yükücü arkadaşımız imzalamadı. Bana getirdiler. Okuduğumda hayretler içinde kaldım. Yargılamaların usulsüz olduğu, işte AKP ve FETÖ tarafından bu kumpas davalarının tezgahlandığı ki burası doğruydu. Ve bu davanın mağdurları, Ergenekon sanıkları, Balyoz davası sanıkları ve KCK davası sanıkları olarak bir baktım ki bizi KCK'lılarla ortak bir bildiri metnine imza atmaya bunlar çekmek istiyorlar. Ve ben o bildiriyi yırttım, suratlarına attım. O bildiriyi de yayınlattırmadım. Eğer o bildiri yayınlansaydı, o dönemki FETÖ'cü Emniyet Teşkilatı'nın yaptığı tek düzgün operasyon olan KCK operasyonundaki sanıkların tamamı beraat edip tahliye olacaktı. O bildiri de biz Ergenekon davası ve Balyoz davası sanıkları olarak, ülkücüler ve şerefli Türk subayları olarak KCK davasının sanığı vatan hainlerine sahip çıkar bir pozisyona düşürülecektik. O bildiriyi İlker Başbuğ'un önüne koyup imzalattıran da Alaaddin Sevim'di. O bildiriyi de ben önledim. Bu Ergenekon davasının sanıklarının tamamı bilir. Dolayısıyla yapılan şey tekerrürden ibarettir. İşaret fişeği Pensilvanya'dan atılmıştır. Bunun dahili ve harici bedbahları vardır. Ordumuzun Ege'de adım adım bir savaşa yaklaştığı günlerde donanmamızın en çok birliğe ihtiyacı olan günlerde ordumuzu ve donanmamızı bölme girişimidir. Vatana ihanettir, alçaklıktır. Bu provokasyona, alet olanlar da ne alet olduğunun bilincinde değildir. Ben Nihat Genç'in vatansever bir adam olduğunu iyi bilirim. Nihat Genç'in şu aralar ulusalcı solcularla birlikte bir parti girişiminde bulunduğunu da iyi biliyorum. Hem bu parti girişimini akamete uğratmak, hem Nihat Genç'i tutuklattırmak, hem de Doğu Perinçan'ın önüne yeni bir sol grubun oluşmasını önlemek için Pensilvanya ve Doğu Perinçya'nın müşterek yönettiği bir operasyondur. Arkadaşlar takipçilerim iyi bilir. Ben bir buçuk iki senedir Doğu Perinçyan ve onun askeri casusluk örgütünün parti değildir o. işçi partisi değildir. Askeri casusluk örgütüdür. Onun Türkiye'de Sivas Madımak olaylarından birçok suikasten Kozinoğlu cinayetine kadar Danıştay cinayetine kadar birçok olaydaki dahilini, olayları tezgahlamasını, provokatörlüğünü, ajanlığını açıklamış kişiyim. Doğu Perinçan'ın kökeninin Ermeni olduğunu açıklamış kişiyim. Devletin istihbaratını, devletin cumhurbaşkanını bu konuyla ilgili defalarca uyardım. Hatta bir videodum, videomda Sayın Cumhurbaşkanı dedim. Doğu Perinçek'i daha ne kadar koruyabilecek dedim. Doğu Perinçek'ten çekincesi nedir? Doğu Perinçek, Doğu Perinçek devletin Cumhurbaşkanı'na Kozinoğlu cinayet üzerinden bir şantaj mı yürütüyor? Çekincesi nedir bu adamdan diye sordum. Devletin istihbaratını, savcılığı göreve davet ettim. Bugün gelinen noktada bu kritik günlerde orduyu bölmek Türkiye'de devlet içerisinde örgütlenme çalışmaları yapmayan kendi halinde dinler cemaatleri de devletle karşı karşıya getirmeye yönelik bir provokasyon. Herkes bilir. Ben En'am suresi 159'dan yola çıkarak İslam içerisinde, tevhid dini içerisinde cemaatlerin, mezheplerin bölücülüğüne karşı olan bir kişiyim. Cemaatlerin ancak yurt dışında inşaat görevi yürütebileceğini, bunun dışında cemaatlerin hiçbir şekilde devlette örgütlenemeyeceğini savunan kişiyim. Dolayısıyla cübbeli bir amiral varsa ona en başta karşı olan kişiyim. Ancak bu cübbeli salak amirali, Adıyaman'a kimler götürdü? Kimler bunu fotoğrafladı? Kimler bunu müyesser yıldıza, Nihat Gence, farklı farklı ulusalcılara servis etti? Kimler Türkiye'de Cumhur İttifakı'nın yıkılmasını planlıyor? Kimler Türkiye'de Cumhurbaşkanı'nı sıkıştırarak yeniden FETÖ'ye sığınmasını sağlamaya çalışıyor? Bizler iyi biliyoruz. Devletin istihbaratı da uyumayacak. Devletin savcıları da uyumayacak. Devletin cumhurbaşkanı da görevini yapacak. Ha yapmazlarsa, Türkiye'de bu planlanan kaoslar olursa, bizim devletimizi, ülkemizi savunacak her türlü tedbirimiz vardır. Bu hainlere sokağa mezar yaparız. Ancak sonrasında da bunlara göz yuman yöneticiler, istihbarat çevreleri ve güvenlik bürokrasisinden sıralı amirlerinden hepsinden bire yüz hesap sorarız. Bu ülke ve vatan sahipsiz değildir. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.